Canlarım merhabalar. Ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün söz verdiğimiz gibi ne yapacağız? 11. sınıf 1. genel tekrar videosunu yükledim. Şimdi buradaki mantık şu arkadaşlar. Kosinüs teoremi, sinüs teoremine kadar, yani başlangıçtan buraya kadar olan kısımdan böyle 10 tane 10 tane soru atacağım. Bunlar yazılıya hazırlık soruları olacak. Genellikle ilk 5 tanesi basit, ondan sonraki 5 tanesi ortanın bir tık üstü ya da orta ayarında olacak. Sınava kadar ne yapacağız? Sizi sürekli sıcak tutacağız. Yani mevzudan uzaklaşmayacaksınız. Amacımız o ve eminim bu sizin için çok faydalı olacak. Bak ondan adımın Emre olduğu kadar eminim. Şimdi hemen açalım arkadaşlar. Kitaplarımız söz verdiğimiz gibi Endemik Yayınlarıyla Bilgi Sarmal Yayınları. Bunlar her matematik öğretmeninin kullandığı kitaplardır arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yok. Ve açalım birinci sorumuzu. 24 pi bölü 5 radyanlık açının esas ölçüsü kaç radyandır? Arkadaşlar radyanların esas ölçüsünü nasıl buluyorduk? Paydanın iki katına bölerek 24'ü alıyoruz. Paydanın iki katı olan 10'a bölüyoruz. 2 defa var. Kalan 4 geldi. Kalan 4 ise cevabı nasıl yazıyorduk? 4 pi bölü 5 radyan şeklinde yapıyorduk. Birinci sorumuzun cevabı bu. Yani sınavda genellikle bir tane radyanın esas ölçüsünü, radyanın dönüşümünü, derecenin esas ölçüsünü sorarız. Tamam mı? Gelelim ikinci sorumuza. Eksi 36 pi bölü 5 radyanlık açının esas ölçüsü kaç derecedir? Canlarım yine aynı mantık. 36'yı alacağız. Paydanın iki katı olan 10'a böleceğiz. 3 defa 30 çıkarttın 6. O zaman burası 6 pi bölü 5 yazdın. Fakat sen negatifse 2 pi'den çıkarmayı unutmayacaksın. O zaman 2 pi eksi 6 pi bölü 5. Yani burası ne yapar? 10 pi. 6 pi çıkar. 4 pi bölü 5 geldi mi? Geldi. Kaç derecedir? Lütfen sınavda size bunu sorarlarsa 4 pi bölü 5 olarak bırakmayın. Dereceye çevirmeyi unutmayın. Ne yapıyorduk? Pi gördüğüm yere 180 yazıyordum. Geldik onu 5'e böldük. 36 oldu. Bak buranın sonucu 36. 4 ile de çarparsan 144 derece. Mevzumuz bu canlarım. Lütfen soruları önce kendiniz durdurup çözmeye çalışın. Çözemediklerinizi not alın. Onu bir kenara yazın, bir köşeye yazın ve sınavda çıkması muhtemel sorular bunlar. Geldik. Bir dik üçgenin dar açıları alfa ve beta'dır. Şimdi ifadelerinden hangileri doğru olabilir?
Arkadaşlar bunlar dar açıysa, bakın soruda çok güzel bir bilgi var. Dar açıysa Allah'tan şıklar eksili değil. Eksili olsaydı düşmeyeceğiz. Dar açı dediğin şey birinci bölgedir. Birinci bölgede bütün hepsi artıydı. Kod neydi? Bütün sınıf kara tahtada coşar. Bütün hepsi birinci bölgede artı. Bir kez sonuç hepsinin pozitif olacak. Bu bir. İkincisi kotanjant dediğiniz değer, bunu derste hocalarım söylemiştir. Ben de söyledim. Eksi sonsuzla artı sonsuz arasında değer alır. Bak kotanjant eksi sonsuzla artı sonsuz arasında değer alır. Tanjant da öyledir. Onları bir size hatırlatalım. Tanjant dediğim değer de eksi sonsuzla artı sonsuz arasındadır. Sinüs kosinüs neydi? Sinüs ise 1 ile eksi 1 arasındadır. Kosinüs 1 ile eksi 1 arasındadır. Peki bunların ters harflisi sekant ve kosekanttı. Mesela sekant ne? 1 bölü kosinüstü. Şimdi kosekant ne? 1 bölü sinüstü. Şimdi canlarım iyi dinleyin burayı. Burası çok işin çakallık kısmı. Sen sinüse basit kesir diyorsan bunun ters harflisi olan kosekant kesinlikle bileşik kesir olacak. Bileşik kesir. Kosinüs basit kesirse senin ters harflin yani sekantın bileşik kesir olacak. Niye? Çünkü düşünsene 1 bölü 1 bölü 2. Kosinüs 1 bölü 2 olsa ters çevirsen 2 oldu. Ne oldu? Bileşik kesir oldu. O zaman sekant 2 olabilir. Bileşik kesir. Kosekant 1 bölü 3 olmaz. Bak olmaz. Bu ise olabilir. Doğru cevabım 1 3. Tam sınav tadında bir soru. Mükemmel ötesi bir soru. Bak mükemmel ötesi bir soru. Çoğu öğrenciyi düşürücü bir soru. Tamam. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi biz size bunların nasıl yapılacağını öğrettik. Bir önceki soruda da bilgi verdim. Kosinüs dediğim ifade eksi 1 ile artı 1 arasındadır. Canlarım neye dikkat edeceksin? Ya buraya 2 alfa yazmış. 4 alfa yazmış. 10 alfa artı 7 yazmış. Bunların hiçbir hükmü yok. Bak hiçbir hükmü yok. Sen şunu biliyorsun. Kosinüs dediğin şey 2 alfa da olsa, 4 alfa da olsa, 10 alfa artı 7 de olsa ne olursa olsun eksi 1 ile 1 arasında. O zaman ben bunu yazdıktan sonra bunun eşiti tabirimiz al gülüm ver gülüm. Bu al gülüm, bu ver gülüm. Hemen onu gel yerine yaz. Eksi 1 küçük eşit kosinüs 2 alfa yerine k artı 5 bölü 2 yazdın ve gerisi çocuk oyuncağı. Hatırlatma.
Artıyla çarptığın zaman yön değişmez. Artıyla böldüğün zaman yön değişmez. Eksiyle çarpıp böldüğün zaman yön değişir. Bunu da sakın unutma. Çünkü burada bunları çok yapıyorsun. 2 ile çarp. Pozitif sayı yön değiştirmeyecek. Burası k artı 5 küçük eşit 2 olacak. Artı 5 her iki tarafa eksi 5 olarak geçti. Eksi 7 küçük eşit k küçük eşit eksi 3 geldi. K'nın alabileceği kaç tane tam sayı değeri vardır? Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3. Toplam 5 tane tam sayı değeri aldı. Şimdi bunu geçen Bilgi Sarmal yayınlarında gördüm. Çok güzel bir soruydu. Onu bir sonraki genel tekrar testine koymayı düşünüyorum. Senin bulduğun ifadeler payda varsa tanımsız yapıyor mu yapmıyor mu ona bakacaksın. Burada payda olmadığı için sıkıntı yok. Bilgi Sarmal 11'de çok güzel bir soru var. Onları da bir sonraki genel tekrarda çözeceğiz. Şimdi A artı B artı C, A artı B, A artı C, A artı B, B artı C. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi canlarım önce A artı B artı C'ye bakacağım. Hepsini toplayacağız. Peki 1. Ben size şunu söylemiştim. İşin içinde tanjant var mı? Var. Eksi sonsuzla artı sonsuz arasında her değeri alabilir miydi? Alırdı. O yüzden buranın sorunu ne? Buranın sonucu 17 olabilir. Bak tanjant dediğin ifade artı sonsuzla, şu eşitlik silinecek, artı sonsuzla eksi sonsuz arasındadır. O yüzden bunun sonucu 17 gelebilir. Bak çok güzel bir şey. Belki bunu ilk kez gördünüz. Çünkü hep biz sinüslerle kosinüsleri toplarız. Tanjant hiç işine katmayız. O zaman bu gelir. Şimdi gel yine tanjantın olduğu A artı C eksi 9 olabilir. Evet olabilir. Çünkü tanjant eksi sonsuz artı sonsuz arasında, bu da gitti. Peki B artı C eksi 13 olabilir. Evet olabilir. Bak C'nin olduğu her şey gelir. Burada sonuç her şey olabilir. Bu da oldu. O yüzden bunu da sildim. Şimdi geldik nereye? A artı B'lere. Canlarım bak şimdi. A dediğin şey 1 artı 3 tane sinüs alfa. Tamam mı? Peki B dediğin şey ne? Eksi 2 tane, eksi 2 artı 3 tane kosinüs beta. Güzel insanlar. Önce sayıları topladım. 4 geldi. 3 tane sin geldi. Tamam mı? 3 tane de kos geldi. Tamam. Şimdi ben şurayı bir yanlış topladım. Onu hemen bir düzelteyim. 1 ile eksi 2 eksi 1. Gel o kadar her şeyi güzel yap. Ondan sonra işareti yanlış bul. Her şey gitsin. Tekrar yapıyoruz. 1 ile eksi 2 eksi 1 3 sin 3 kos. Şimdi canlarım iyi izleyin. Tane tane yapacağım bak. 1 eksi 1 küçük eşit sinüs alfa Küçük eşit 1. 3 ile çarparsam eksi 3 küçük eşit 3 tane sinüs alfa küçük eşit 3. Vallahi heyecanlıyım. Yani o kadar heyecanlı ders anlatıyorum ki şu an sanki ilk kez hayatımda trigonometri anlatıyormuşum gibi. Yani size yeter ki faydalı olsun. Bu enerjim size geçsin. Eksi 1 küçük eşit kosinüs beta küçük eşit 1. 3 ile çarptım. Eksi 3 küçük eşit 3 kos beta. Tamam mı? Küçük eşit 3. Ben bunları alt alta yazıp toplayacağım. Bunun altına geldim. Bunu yazdım. Tamam mı? Geldik. Böyle yazdık. Ve topladık. Eksi 6 oldu mu? Küçük eşit 3 tane sin alfa artı 3 tane kos beta küçük eşit 6 geldi mi? Geldi. Bir de bundan 1 çıkaracakmışım. Eksi 7 küçük eşit. Uzun uzun yazmayacağım. Bu ifade 5. Bu ifade eksi 7 ile 5 arasındaymış. O zaman eksi 8 olamaz. Bu doğru. Eksi 7 ile 5 arasındaysa eksi 8 olamaz. A artı B 7 olabilir. Hayır olamaz. Çünkü en fazla 5 oluyor. Doğru cevabım B şıkkı. Çok güzel bir soru. Bak bu sorudaki güzel yer şurası. Ben öğrenci olsaydım, bu soru bana gelseydi ben A şıkkında zorlanırdım. D'de zorlanırdım. Pardon, A'da zorlanırdım. C'de zorlanırdım. E'de zorlanırdım. Yani şu şıklarda C'nin olduğu her şıkta zorlanırdım. Tamam mı? Niye? Tanjantın ne olduğunu çoğu öğrenci tarafından bilinmez. Sıkıntı yaşatır. Ama eksi sonsuz artı sonsuz. O yüzden her şey olabilir. Geldik, bir yudum su aldık ve 6. sorumuza geçtik. Son yılların favorisi birim çember. ÖSYM seviyorsa öğretmenler de sever. Yazılıda çıkar mı? Çıkar. Bak banko çıkar. OD sinüs alfa, CD kos alfa, BC tan alfa, AC kot alfa, OB sekant alfa, OA kosekant alfa. Kaç tanesi doğrudur diyor. Şimdi 1. 1. Ben size derste bunların hepsini detaylı gösterdim. Şimdi ise burada bir kez daha tekrar edeceğiz. Canlarım, bak canlarım, iyi izleyin. Şurada bu ifade OD dediğin ifade kosinüs alfaydı. OD kosinüs alfaydı. Bu sinüs alfa gelmiş. Bu gitti. Peki DC yani şurası sinüs alfaydı. Bunu yazdık. DC sinüs alfaydı. Tamam. Şimdi bu ne demiş? Kosinüs alfa. Gitti. Şimdi birinci ikisini de ters vermiş. Öğrenci düşecek mi düşmeyecek mi? Bu kos alfaydı. Bu sin alfaydı. Şimdi canlarım x eksenine biz kosinüs ekseni dedik.
Y ekseni neyse sinüs ekseni dedik mi? Tabii ki dedik. Unutmayın, OA uzunluğu bu sinüsün ters harflisiydi. Ters harflisi yani kosekant alfaydı. Kosekant alfa. Bu OA'ya kosekant alfa demiş mi? Demiş. Bu doğru. Şimdi şuradaki sarı fosforlu kalemle gösteriyorum. OB dediğin kosinüs C olduğu için ters harflisi sekant alfaydı. Yani OB sekant alfa. Doğru mu? Doğru. Şimdi buralar tamam. Biz birim çemberde tan ve kotu genellikle y eşittir 1 ve x eşittir 1'de bulduk hep. Burada yazarımız farklı bir şey yapmış. Canlarım iyi dinleyin. Bak iyi dinleyin. Ben size farklı bilgiler vereceğim. Şurası alfa mı? Şuraya ben beta diyeyim. Tamam dedik. Alfa ile beta'nın neydi? Toplamı 90. O zaman şuraya geldi alfa oldu mu? Oldu. Neyi istiyor? Neyi istiyor? Tabii ki hemen BC'ye bakalım. Bak BC'ye. Bakalım. Canlarım şurada iyi dinleyin. Çok önemli bir kısım. Çok önemli bir kısım. C, D, B üçgenine bakalım. Bak C, D, B üçgenine baktım. Ben CD bölü yani komşu bölü hipotenüse ne diyordum arkadaşlar? Komşu bölü hipotenüs. Kosinüs alfa mıydı? Evet. Ben CB'yi bulmak istiyorum. CB'yi yukarı, kosinüs alfayı aşağı göndereceğim ve CD yerine de sinüs yazacağım. Sinüs alfa, bak CD yerine sinüs alfa yazdım. Kosinüsü aşağıya gönderdim. Eşittir CB geldi mi? Geldi. O zaman sinüs bölü kosinüs neydi? Tanjanttı. CB tanjantmış. Evet. Adın gibi bileceksin. O zaman bura tanjantsa AC'nin de kotanjant olacağını bilmek zorundasın. Anlaştık mı? Bu da kotanjant. Yani bunlardan 4 tanesi doğru. Efsane bir soru bak. Efsane. Birinciyi herkes bilir. İkinciyi herkes bilir. 4, 5, 6 ise hatta 3, 4, 5, 6 ise sıkıntılıdır. Çoğu öğrenci sekantla kosekantı bir türlü ezberlemek istemez. Zor gelir ona ama çok basit öğrettik. Pratik kod şu. Kossa sekant, sinüsse kosekant unutma. Gel şimdi 7. soruma. Evet. Gelelim yine uzunlukları yazmaya. Size pratik bir bilgi söyleyeceğim. Bu pratik bilgi size her zaman yani yetecek, fazla bile gelecek. Hipotenüs uzunluğu belli ise arkadaşlar karşıda ne vardı? Sinüs vardı. O zaman burası 2 sinüs alfa.
Burası ise komşuda kosinüs vardı, 2 kos alfa. Bunu her zaman böyle bileceksin. Bak ben sana bir üçgen çizeyim. Üçgeni geldim. Buraya dikini yapıştırdım. Tamam mı? Çok kötü bir dik üçgen oldu ama olsun. Amaç bilgi. Şurası diyelim ki 7. Şurası da geldik x yazdık. Arkadaşlar bunun karşısı 7 sinüs x. Böyle bileceksin. Burası ise 7 kosinüs x komşusu. Uzunluk neyse sinüsünü ekle, kosinüsünü ekle. ABC üçgeninin alanı ne? Bir üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısı. Yani 2 tane sinüs alfa çarpı 2 tane kosinüs alfa bölü 2, ikiler gitti. Cevap 2 tane sin alfa çarpı kos alfa geldi. Doğru cevap D şıkkı. Evet, mevzumuz bu arkadaşlar. Bu pratik bilgiyi defterinize yazın canlarım. Çok ama çok önemli. Geldim 8. soruma. Bakalım ne bekliyor bizi. Aşağıdaki birim çember üzerine modellenmiş bir radar sistemi yer almaktaymış. Tamam. Birim çember üzerine yer alan geminin koordinatları 5 kök 5 bölü 4 kök 11 bölü 4. O zaman bu ifade birinci bölgede. Bu birinci bölgede. Geminin x ekseniyle pozitif yönlü yapmış olduğu açı alfa ise tanjant alfa. Ya canlarım, soru zor mu? Zor. Ama hocalarınız size bir şey öğretti. Bak bir şey öğretti. O öğrettiğim şeyi size bir tekrar edeyim. Ben de öğrettim çünkü. Hemen çizdim koordinatı. Sonra çemberi çizdik. Şuraya bir çemberimizi çizelim canlarım. Hemen onu da geldik şöyle. Tamam mı? Şöyle bir açı kopardım. Açı kopardım ve şu açıya ben alfa dedim. Şuradaki birinci bileşen neydi? Her öğrenci bunu bilmek zorunda. Birinci bileşen kosinüs. İkinci bileşen neydi? Sinüs. Ya bunu bildikten sonra gerisi tırıvırı. Ya çok komik. Gerisi çocuk oyuncağı. O zaman tanjant alfa ne? Sin alfa bölü kos alfa değil miydi? Bu bizim tanjantımız değil miydi? O zaman sen birinciyi alacaksın. Yani birinci değil. Şuradaki aslında. Şu. Şunu alacaksın. Bu sinüs. Buna böleceksin. Yani kök 5 bölü 4'e böleceksin. O zaman cevap ters çevirip çarpacağım. Kök 11 bölü 4 çarpı 4 bölü kök 5. 4'ler birbirini götürdü. Cevap ne gelecek? Kök 11 bölü kök 5 gelecek. Bu kadar. Unutma. Tanjantı sormuş. Ya ben nasıl yapacağım demeyeceksin. Birincisi kos, ikincisi sin. Sin bölü kos tan. Kotanjantı sorsaydı kos bölü sin yapacaktı. Bu. Geçtik 9. sorumuza. Şimdiye kadar hep endemik yayınlarını çözdük. Gerçekten Endemik 11 çok güzel bir kitap. Endemik yayınlarına da buradan teşekkür ederiz. Hemen geçelim bilgi İki tane yeni nesil soru, esas ölçü sorusu ve mevzumuzu bitirelim. Yukarıda birinci durumda hareketsiz haldeki helikopterin O noktasına sabitlenmiş eşit uzunluktaki 3 kanadın bulunduğu pervane verilmiştir. İkinci durumda çalışan helikopterin OA yarıçaplı kanadı O merkez etrafında 160 defa dönmekteymiş. Dakikada ama yani bir dakikada ne yapıyormuş arkadaşlar? Bu 160 defa dönüyormuş. Tamam. Peki buna göre OA yarıçaplı kanadın 1/24 saniyede taradığı bölgenin esas ölçüsü nedir? Şimdi canlarım şöyle bir şey yapalım mı? Bir çember çizelim. Tamam. Şurası şöyle rengimizi hemen değiştirelim. Mavi yapalım. Canlarım şurası şöyle olsun. Benim O merkezim olsun. Şurası da A olsun. Bu benim kanadımı düşünün. Tamam mı? Bu kanat bunun etrafında dönüyor böyle. Etrafında sürekli dönüyor, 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 duruyor. 1 dakika 60 saniye mi? Evet. Bu ifade 60 saniyede 160 defa dönüyor. Benim aradığım şey ne? 1/24 saniyede ne kadar dönecek? O zaman içler dışlar. 60 tane x eşittir 160 çarpı 1/24 mü? Evet. Şimdi bu 0 bunu götürdü mü? Götürdü. Peki şurada 6 var. Burada 16 var. Burada 24 var. X eşittir 16 çarpı pardon 1, 1 yazmayalım. 24 bölü 6. Bu tur sayısı. Bak bu tur sayısı. Kaç tur döndüğünü söyledik şu an. Peki şuradaki çarpmayı silelim. Peki ben esas ölçü bulmak istiyorum değil mi? Evet. Bir turun 360 mı? Evet. Sen bunun ne kadar döndüğünü bulmak istiyorsan bu ifadeyi 360 ile çarpacaksın. O zaman işlemi şurada yapmak istiyorum. 16 çarpı 360 bölü 24 çarpı 6. 6'ya böldük 60 geldi mi? Geldi. 4'e böldük 6, 4'e böldük 4 geldi mi? Geldi. Bununla da bu sadeleşti 10 geldi mi? Geldi. Cevap ne geldi? 40. Demek oluyor ki bu 40 derecelik bir tarama yaptı. Yani esas ölçüsü 40 derece. Çok tatlı bir soru. Bak çok tatlı. Hocalarınız size böyle bir soru sorabilir. Geldik 10. ve son sorumuzu. Şimdi olimpiyatlara hazırlanan Elif aşağıdaki dairesel pistin çevresinde bir tam turunu 12 dakikada tamamlıyor. Tamam. Buna göre pozitif yönde koşmaya başlayan. Pozitif yön neydi? Saat yönünün tersi. 63. dakikada başlangıçtan itibaren yaptığı, taradığı toplam açının esas ölçüsü. Şimdi canlarım bu bir turunu 12 dakikada atıyor mu? Evet. İkinci turu 24 plaka. Üçüncü tur 36. Dördüncü tur 48. Beşinci tur 60 dakikada tamamlayacak mı? Evet. Bu arkadaşım Elif arkadaş 5 tur sonra yani 60 dakika sonra yine bulunduğu yere geldi. Şimdi bir turu bu 12 dakikada tamamlıyorsa geri 63 olması için 3 dakikası var. Ne kadarlık tur atacak? 4'te 1'i 4'te 1'i. Yani 1 bölü 4 tur atacak. Peki bir tur 360 derece ise 1 bölü 4 çarpı 360'tan bu arkadaşın taradığı açı 90 derece. Mevzu bu canlarım. Evet. İnşallah ben faydalı olacağını düşünüyorum. Fazlasıyla faydalı olacak. Ondan eminim. Hemen sahnemizi çevirelim. Elimden geldiğince böyle sınava kadar size sürekli tekrar atacağım. Tamam mı? Tekrar videoları atacağım. Şimdi bu birincisiydi. Bir sonraki büyük bir ihtimal çarşamba veya perşembe gelecek. Onu söyleyeyim. Ve aynı zamanda konularımız devam edecek. Lütfen kanalın büyümesi sizin elinizde. Arkadaşlarınıza gönderirseniz çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz canlarım.